Şehzadebaşı Camii'nde yaşananlar var. Polisin üstü başı yandı asitle ya. Bunu biri fırlattı. Balta fırlatıldı polise. E bunlar davaya dönüşecek. E davaya dönüştüğünde de bütün dijital kayıtlara bakılacak. Gençleri sokağa davet edenler, üniversiteleri boşaltmaya çalışanlar, çocukları provoke edenler aslında tek bir şey için uğraşıyorlar. Bütün bu soruşturma, bütün bu yolsuzluk ortaya çıkmasın diye. Ağaç değildi ya Gezi'de. Buradaki de mesele maske değil.
Son yaşanan gelişmeler ışığında yazdığınız bir yazınız var Yeni Şafak'ta. H T S kayıtları ne olacak ve maskeli gençler? Kimdir bu maskeli gençler ve H T S kayıtlarından neyi kastediyorsunuz? Sizden dinleyelim.
Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra o süreçte başlayan sokak olaylarında maske bir şeye dönüştü, simgeye dönüştü. Zaten bütün sokak olaylarında maske vardır. Çünkü
Marjinalliğin simgesi gibi biraz.
evet evet biraz marjinalliğin simgesi gibi. La Casa de Papel dizisiyle de biraz böyle şey yapmıştır. Dalga dalga yayılmıştır. Bu eylemlere yasak getirdi. İşte kamu güvenliği vesaire, valilikler yasak getirdi. Ama neticede insanların, partililerin böyle bir hak arayışı var. İtiraz ediyorlar bu gözaltı ve tutuklama kararlarına, soruşturmaya itiraz ediyorlar. Sokaklara çıktılar. Bütün bunlar aslında normal. Yani bu eylem, tepki göstermek. Çünkü vatandaşların e, protesto hakkı var. Fakat maskeyle birleştirince, polise karşı şiddete dönüşünce, izinsiz alanlarda gösteri yapmaya dönüşünce başka bir sonuç ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bunu da örtbas etmek için, arka planda tutmak için e, gençleri maske takmaya teşvik etmeye başladılar. E, yani çok sayıda haber sitesi, gazete sitesi, influencer e, nasıl maske yapılır, işte bir tişörtten nasıl maske yapılır, bir bereden nasıl maske yapılır, e, yüzünüzü nasıl kapatırsınız, sadece gözlerinizi açık tutacak şekilde nasıl eylemlere katılırsınız. Bunun için kimliğinizi gizlemeniz için, işte deşifre olmayın diye. Sonra e, bu e, eylemlere katılan, gösterilere katılan e, gençlerle röportajlar yaptılar. E, yani bu maskeli hallerini de böyle yücelten, maskeli hallerine de bir anlam yükleten, e, onları bir böyle cesaretle şey yapan, taltif eden içerikler üretilmeye başlandı. Fakat bu süreçte gördük ki bu e, hak arayışı bir provokasyona dönüştü. Yani polise asit atıldı, balta atıldı, kafaları kırıldı. Ee, işte camiyi işgal ettiler. Ee, Şehzadebaşı Camii'nin yani başına gelenler bir tarihsel utançtır bu camide yaşananlar. Ne kadar kontrolsüz olduğunun, ne kadar illegal örgütlerin içeriye bu e, hak arayışının içerisine sızdığını, e, gençleri, insanları sokaklara, meydanlara davet edenlerin bir kontrol yetkisinin, otoritesinin olmadığını çok sayıda videoda izledik, gördük. Yani şey, şey yapmıyorlar, yani gençler ya da işte o eyleme katılanlar E, güya kürsüden dinledikleri adamların bir kelimelerini bile dinlemiyorlar. Alaşağı etmeye çalışıyorlar. Yani ortada bir kontrolsüz. Ve bu kontrolsüzlüğün ortasında maskeyi bir e, perdeleme aracı olarak kullanmaya başladılar. Ve bunu medya siteleri yaptı. İşte bu insanları sokağa teşvik eden yayın organları yaptı. Bir kere bir eyleme, gösteriye e, yüzünü tamamen kapatacak şekilde gitmek yasak. Yani eyleme gidiyorsan, gösteriye gidiyorsan şeffaf gideceksin. Çünkü illegal bir şey yapmayacağını buradan beyan etmiş olursun. Ben maske takmıyorum, o yüzden polise şiddet göstermeyeceğim ya da asit atmayacağım, balta fırlatmayacağım devletin polisinin kafasına demektir aslında bu maskesiz gitmek. İşin bir de bu tarafı var. Ama diğer taraftan e, bu çocukları kandırıyorlar. Bu çocukları dolduruşa götürüyorlar. Gaza getiriyorlar. E, maske bir çözüm değil. Maske bir kurtuluş değil. Maske e, onları e, perdelemeyecek. Hele dijital ekosistemde mümkün değil. Bunun onlarca örneği var. Ben e, bunu bilerek yani işte beni gençleri hedef gösteriyorsun, fişliyorsun gibi falan yazıdan sonra hayır, alakası yok. Aslında sizin yaptığınızı ben ortaya koymaya çalışıyorum. Yani yaptıklarının, yani neyi perdelediklerini ortaya koymaya çalışıyorum. Bakın, devlet bu çocuklar maske de taksa, çok profesyonel bir şekilde kendilerini gizleseler de istediğini bulur. Bu kadar basit. Dijital ekosistemde bu çok mümkün. H T S kaydı diye bir şey var. Şu anda çok konuşuluyor. Niye? Bir, iki bin on iki yılında, iki bin on üç yılında, bundan on iki yıl önce yaşanan Gezi kalkışmasının şu an görülen davasında ya da yeni gözaltılarda, tutuklamalarda o günün H T S kayıtları bir delil olarak ortaya konuluyor. İşte Ayşe Barım'ın Gezi tutuklusu Osman Kavala'yla kaç kez görüştüğü, kaç kez ortada bir ortamda buluştuğuna kadar kayıtlar ortada duruyor. Nedir H T S kaydı? Trafik geçmişi kaydı. Yani bir kişinin sinyal, cep telefonu üzerindeyse nerede sinyal verdi, ne yaptı, bunu ortaya koyuyor. Ben hatırlatmam bu yüzden. Diyorum ki bakın, bu çocuklara maske taktırıyorsunuz. Bir usulsüzlüğü, bir yasal olmayan bir meseleyi onlara meşrulaştırıyorsunuz ama devlet isterse o maskeleri çıkartmasına hiç gerek yok. H T S kaydından kimin nerede olduğunu bulur. Bu bu kadar basit. Neyi örtbas ediyorlar? Bak burada başka bir mesele var. Yani aslında daha büyük çocukların üzerinden, gençlerin üzerinden, üniversite öğrencilerinin üzerinden kendi düşen maskelerinin görünmesini istemiyorlar. Kendi yüzlerinin ortaya çıkmasını istemiyorlar. Yani o tişörtten, bereden, atkıdan yapılan, el yordamıyla alelade yapılmış maskeler aslında o çocukları meydanlara davet eden, kışkırtan, provoke edenlerin yüzlerini gizliyor. Nedir bu? Ya bir örnek vereceğim soruşturmayla ilgili. yirmi iki yaşında bir çocuk var. Soruşturmadaki muhataplardan biri. Furkan Remzi Ceylan.
yirmi iki yaşında geçtiğimiz yıl bir şirket kuruyor. Elektrik kalfasıyken, elektrikçi olarak çalıştığı şirketteyken bir şirket kuruyor. Yönetim kurulu başkanı oluyor ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden üç milyar T L'lik ihale alıyor. Ve bu aldığı parayı da Ekrem İmamoğlu'na villayı, villaları tahsis eden iş adamına elden veriyor. Bak, maskelenen bu, görünmesini istenmeyen, konuşulması istenmeyen bu. Ya,
Bir çeşit ticari paravan aslında.
ya yirmi iki yaşındaki bir çocuğu yönetim kurulu başkanı yapıyorsun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden üç milyar T L'lik ihale aldırıyorsun. O parayı Ekrem İmamoğlu'na e, villaları tahsis eden, şu anda oturduğu o üç villa meselesi var ya, tahsis eden iş adamına elden veriyorsun. Yani ve o şirketi de zaten o iş adamı kurdurmuş oluyor. Ya peki ne konuşulmuyor? Bu konuşulmuyor. Niye? Gençleri sokağa çağırıyorsun, meydanlara çağırıyorsun. Maske, hem kendi yüzünü örtbas ettiriyorsun hem de gençler bunları konuşmasın. Gündemlerinde bu olmasın. Bak, bir haftadır Ekrem İmamoğlu'nun niye tutuklandığına dair, dosyalara dair, içeriklere dair o sokaklara çıkanlar hiçbir şey bilmiyor. Çünkü gündem gündemlerinde değil. Çünkü onları sokaklara bir e, siyasetçiye kumpas olarak çağırdılar. Ama dosyayı, dosyadan bir haberler. Ne var dosyalarda? Bir örnek daha vereceğim. Murat Ongun, Ekrem İmamoğlu'ndan sonra bu soruşturmada en fazla konuşulan isim. Ya işte yeni çıktı. Mahkemedeki beyanı üç yüz elli bin lira aylık gelirim var diyor.
İmamoğlu'nun beyanı ise sadece iki yüz elli bin lira.
Belediye başkanının beyanı iki yüz elli bin lira. O da belediye başkanı dediğimizde Türkiye'nin en büyük inşaat şirketlerinin başında. Yani Beylikdüzü'nün neredeyse tamamını o inşa etti, imar etti. Bak, Murat Ongun'un beyanı üç yüz elli bin lira maaş gelirim var. Oturduğu villanın, Beykoz'da oturduğu villanın aylık kirası üç yüz bin lira, bir yıllık peşin ödemiş. Yani şimdi bu konuşulmasın işte bak, gençler maskeyi takın, sokaklara çıkın, anarşist olun, biraz meydan okuyun, devlete baş kaldırın, hükümete baş kaldırın, muhalif olun ama maskeyle çıkın, kendinizi koruyun. Ne oldu? Murat Ongun'un gelir beyanıyla oturduğu villanın şeyi konuşulmasın. Bak, bu kadar basit ilerliyor aslında her şey. Devlet kendisine baş kaldıran, kendi polisine balta atan, asit fırlatan, taş fırlatan, yüzüne küfür eden birini yarın devlet memuru yapmaz. Alıp memuru yapmaz. Bak, dünyanın hiçbir yerinde yapmaz. Şimdi o meydanlara çıkan gençler diyor ki ben yarın atama bekliyorum diyor. O yüzden yüzümü kapattım diyor. E devlet seni tespit edecek. Yarın kamuda iş başvurusunda bulunduğun zaman tek tuşa basacak. Diyecek ki şu şu tarihte neredeymiş bir bakalım diyecek. Yani devlet dediğin akıl, mekanizma bunu yapar. Yapar. Çünkü bu bir güvenlik problemi.
Devlet için. Benim yazım üzerinden de yine başlayacaklar. Hayır, siz hala perdelemeye devam ediyorsunuz. Hala bu çocukları yakmaya devam ediyorsunuz. Memleketin geleceğini bu çocuklar kurtaracak, inşa edecek dedi diyorsunuz ama bu çocukların geleceklerini yakıyorsunuz. Gezi'de oldu bak, Gezi'den sonra Gezi olaylarına karışan çok sayıda kişi kamuda iş bulamadı. Niye elendiklerini bile bilmiyorlar. Yani ya ben niye elendim? Çünkü güvenlik soruşturmasında Gezi eylemlerinde, ki Gezi bir başkaldırıydı, bir darbe girişimiydi. Davası da devam ediyor. E yarın şimdi bu yolsuzluk soruşturmasına karşı sokaklara dökülenlerle ilgili, çünkü çok sayıda gözaltı var. İşte Şehzadebaşı Camii'nde yaşananlar var. Polisin üstü başı yandı asitle ya. Bunu biri fırlattı. Balta fırlatıldı polise. E bunlar davaya dönüşecek. E davaya dönüştüğünde de bütün dijital kayıtlara bakılacak. Bak çok basit gidiyorum ben. Dijital ekosistemdeyiz artık. Anonim hesap, no name hesap, bu devir kapandı. Yani ben bir tweet attım, gizli bir hesaptan başıma hiçbir şey gelmez meselesi bitti. Dünyanın hiç hiçbir yerinde böyle bir özgürlük yok. Bu bir özgürlük değil zaten. İstediği anda, bakın istediği anda devlet eliyle koymuş gibi bulur. Bu burada da bulunur, Amerika'da da bulunur, Almanya'da da bulunur ki Avrupa'da, Amerika'da on yıl önce de bulunuyordu. Biz daha o aşamaya birkaç yıldır geldik. Peki sen polise balta fırlatılan bir ortamdasın. Bir sürü vaka var ve yarın diyeceksin ki ben maske takmıştım. Hayır, o maske, o maske seni korumayacak. O maske, o maske senin o anlık eşkalini örtbas edecek. Ama kimliğini deşifre etmenin önüne geçmeyecek. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani gençleri sokağa davet edenler, üniversiteleri boşaltmaya çalışanlar, çocukları provoke edenler aslında tek bir şey için uğraşıyorlar. Bütün bu soruşturma, bütün bu yolsuzluk ortaya çıkmasın diye. E hani adalet arayışıydı bu? Gençleri adalet arayışı için meydanlara çağırdınız. Yani nasıl şey yapacağız? yirmi iki yaşındaki bir çocuğun üç mil, aldığı üç milyar T L'lik ihaleyi, o parayı alıp Ekrem İmamoğlu'nun oturduğu villanın karşılığında iade etmesini. Ya çok güzel bir şey kurmuşlar, tezgah kurmuşlar. Belediye buradan veriyor, oradan alıyor. Bu kadar basit. Ama niye bunu konuşmayalım? Aman bunu gençler konuşmasın. Aman bizim boyalarımız dökülmesin. Aman bizim e, maskelerimiz tek tek düşmesin. Bütün mesele bu. Bakın bu çocukları hala gaza getiriyorlar, hala romantize ediyorlar. Yok dans ettiriyorlar, şunu yaptırıyorlar, bunu yaptırıyorlar, sokaklara çağırıyorlar. İşte kreatif işler yapıyorlar. Ama bir taraftan bakıyorsun bir kahveciyi basıyor bu çocuklar. Bir, bir bakıyorsun memleketin Cumhurbaşkanına e, galis küfürler ediyorlar. Bir bakıyorsun polisin yüzüne gözüne bir şeyler atıyorlar. Tepki göstersinler, sabaha kadar kabul etmesinler bu kararı. Burada bir kimsenin bir problem olduğunu düşünmüyorum ben. Ama Daha ilk günden itibaren polisi taşlamak, camiyi işgal etmek, mezarları yerinden sökmek, yani cami duvarına pislemek. Ya oraya giden aklı başında bir insan bunu yapar mı? Yapmaz. Demek ki bir kontrolsüzlük var ki kendileri de görmeye başladılar. Kontrol edemiyorlar. Sokağa çağırdıkları çocukların neyle karşılaşacaklarından emin değiller. Bir garantisi yok. E bunu da söylemek gerekiyor. Ben gazeteciyim. E Gezi'yi gördük. Gezi'den sonraki süreci gördük. Gençlerin ya öz, özel sektörde yapıyor bunu. Özel sektör kurum kültürüne uygun değildir diyor, almıyor. Ben biliyorum. Ya da o süreçlerde tweetlerini silmiş. Boşluk var. Diyor ki demek ki bir suç işlemiş. Soru işareti bırakıyor. Ya insan kaynakları dediğimiz mekanizmalar artık bu şekilde ilerliyor. E şimdi özel bir şirket bunu yapıyorsa devlet kendisine baş kaldıran birini niye memur yapsın? Yapmaz. Ama oraya çıkan çocukları Almanların fonladığı YouTube kanalında güzelliyorlar. E, altlarına da yorumlar yağıyor. Canım gençler, canım gençler. Ya çocukların geleceğini yakıyorsunuz.
Yani kaygılı bir gençlik var aslında.
Ya kay...
İnkar edilemez bir gerçek. Ama bu kaygılar bir şekilde kullanılan duruma gelmiş durumda şu anda. Çünkü bu kaygının sonunda da artık gençler e, karşısında hiçbir şekilde göz ardı edilemeyecek sonuçları ortaya çıkaracaklar. Bu H T S kaydı olabilir, kamu kurum ve kuruluşlarına girecekleri sınavlarda önüne gelebilecek suç teşkil etmiş bir olayın içerisinde bulunmuş olabilir. Aslında bu kaygılı gençlerin kullanılması için bir aparata mı dönüştürülmeye çalışılıyor süreç?
Tam olarak bu. Hatta uzun uzun vadeli bir aparata dönüşür. Çünkü bu çocuklar neticede burada mağdur olacaklar bir süre sonra.
Ama Gezi'deki gibi bir istikrar da yok. Mesela Özgür Özel'in Saraçhane'de yaptığı son konuşmasında artık gençler evinize gidin dediğinde kitleyle bir çatıştığını gördük biz.
Çünkü jenerasyon değişti Nisa. Yani şimdi ben bu taraftan bakıyorum. Gezi'deki iradeyi göremezsin. Gezi'deki o motivasyon, dinamizm, Gezi'yi organize edenler çok daha dirençliydiler. Onların bir eylem, karşı koyma kültürleri vardı, geçmişleri vardı. Yani e, o jenerasyon gitti. Bak bu çocukları romantize ederek dışarı çıkardılar. E, Yani Gezi'de Reels atmak diye bir kültür yoktu mesela. Tamam mı? Story atmak diye bir kültür yoktu. Ya burada çocuklara paylaşım yaptırmak üzere getiriyorlar. Polis de, polis, arkada polis var, hatıra fotoğrafı çekilip paylaşım yapıyor. Meydan okuyormuş gibi. Hayır, o fotoğrafı çekmek için sen kalktın. E sonra görmeye başladık. İşte ciyak ciyak ağlıyorlar gençler. Üzülüyorlar. Cüzdanını çaldıran var, taciz edilen var. E orada kendi kendine mesela ya arkadaşlar biraz sakin olalım diyenleri linç etmeye başladılar. Çünkü o kendi içerisinde devrim kendi evlatlarını yer önce. Bu her zaman böyle olur. Devrim için yola çıkarsın. Ve çocuklara dediler ki cumartesi pazar, bak yine aynı yalanı söylediler. Cumartesi pazar biz Tayyip Erdoğan'ı düşüreceğiz, hükümeti düşüreceğiz dediler. E şimdi sana garanti verilirse tamam yani ömrümden cumartesiyi pazarı feda edeyim, gideyim uyumayayım, eylem yapayım. Sonuç yok. Gelmişsin. Ya, ya bir de onların elebaşları yarın milletvekili olacak, siyasetçi olacaklar. Tamam, hayatları kurtaracak. Orada kahraman olarak çıkacaklar. Diyecekler ki biz Saraçhane'de şöyleydik, böyleydik. Onlara bir de bir, bir mevki makam verecekler. Yine olan iş bulamayacak.
Kariyerlerini yakmış gençlere olacak. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Umarım birileri, anne babalar gençlere bunu anlatır. Umarım aklı selim hocalar bunu anlatır. Bu bir simülasyon çünkü. Yani şöyle bir kafayı kaldırıp baktığında bir yıl sonra ne olacağını görüyorsun. Ama bugün için maskeleri e, taktırıp o büyük maskelerin düştüğünü göstermemek önemli. Niye? Çünkü bir hafta daha konuşulmasın, bir hafta daha kimsenin gündeminde olmasın, unutulur gider gözüyle bakıyorlar. Bütün mesele ortaya saçılan o büyük rüşvet ve yolsuzluk dosyasının bilinmemesi. Birçoğu diyor ki biz şu kadar puan yaptık, üniversiteye girdik. İşte aklı başında insanlarız. Peki peşinden gittiğiniz adam ne yaptı? Diplomasını bile bir dolandırıcılık yöntemiyle aldığı ortaya çıktı. Bak peşinden gittiğiniz adamın meşru bir diploması yok ya. Bak sizi bu kadar manipüle ediyorlar. Bu kadar örtbas ediyorlar. Yani senin babanın hakkına girmiş bir adamın, tamam mı? Annenin hakkına girmiş bir adamın peşinden koşuyorsun. İdol olarak, siyasetçi olarak. Aynı zamanda senin hep eleştirdiğin solla, C H P'yle, sosyalizmle, artık neyse sosyal demokratlıkla örtüşmeyen bir müteahhitin peşinden koşuyorsun ki müteahhit işte yirmi iki yaşındaki bir çocuğa oturduğu villaları parasını paravan olarak kullandırtmış. yirmi iki, senin yaşıtın bir çocuğu kullanmış bak. Yönetim kurulu başkanı yapmış yirmi iki yaşındaki bir çocuğu. Elektrikçiyken, bir kalfayken ve onun şirketi üzerine aktarılan parayla gitmiş villada yaşam sürmeye başlamış. Ya bunu anla artık. Ama sen bunu anlamayasın diye gençler maske yapıyoruz tişörtlerden şöyle böyle. Yok doğum gününde maskeyle nasıl gidiyor? Bak hep romantize etme. Hep, hep anlık, hep etkileşim. Oha bin kişi izledi, on bin kişi izledi, yüz bin kişi gördü, hikaye attılar falan. Sonrası yok. Sonrası işte hayat başlayacak. Sosyal medya bitecek, hayat başlayacak. Orada level'ları görecek, aşamayacak, geçemeyecek. O zaman ona kimse etkileşim desteği vermeyecek. Bunu da birinin söylemesi gerekiyor, birilerinin söylemesi gerekiyor. Ben dijital ekosistemi Türkiye'de en iyi bilen gazetecilerden biriyim. Bunu övünmek için söylemiyorum. Yani ne olup ne bittiğini anladığım için söylüyorum. Onun için de yazdım. Ve yazmaya da devam edeceğim. Çünkü memleketin çocuklarının başını yakacaklar. Bu çocuklar apolitik olabilirler, politik olabilirler, muhalif olabilirler. Recep Tayyip Erdoğan'ı beğenmeyebilirler, ona oy vermeyebilirler. Mesele o değil. Mesele o değil. Ağaç değildi ya Gezi'de. Buradaki de mesele maske değil. Maskenin daha ötesinde görünme, görünmeyen yüzler, gizlenen yüzler. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah Nisa. İnşallah değer.
İnşallah.